Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte makarna yapacağız. Bu kaydı biraz bayağı bir geç başlattım. Bir 25 dakika falan. O yüzden birazdan bunu çıkaracağız arkadaşlar. İyice pişsin. Olmaz. Patlatma. Hızlıca alıyoruz, koyuyoruz. Anlamadım. Çok sıcak arkadaşlar, bakamıyorum resmen tadına. Şimdilik biraz daha kalsın. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Pişmiş. Pişmiş mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı göstereceğim. Ocağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Üstüne döküp sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Şöyle. Sosumuzu nereden? Ha, burada doğru. Tamam, bunu aldık.
Tereyağı koy.
Tamam. Direkt mi yardım ediyor? Videodayım diye. Tamam, çok
Biraz daha koy. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları koyuyoruz.
Salça ver.
Salça. Ya işte. Ne karıştırma. Şey. Böyle olacak arkadaşlar.
Sen karıştıran.
Şimdi salçayı eritiyorsun güzelce.
Tamam. Böyle bir elimle kamera, bir elimle şey tutuyorum. Böyle kötü bir görüntü biliyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunları da ezmeniz lazım böylece. Oldu mu anne? Şimdi arkadaşlar makarnamız da bunun içine gelecek. Gördüğünüz gibi ardından ocak. Arkadaşlar ocak tam şu şekilde derece olacak. Şöyle göstereyim. Tam bu derecede pişirin.
Karıştır şunu.
Bir de karıştırıyorsunuz yani. Anne ben bunu karıştıramam. Şöyle ekranı da yaklaştırayım. Daha net görün arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ocağınızı kapatıp, tamam kapanmış. Gördüğünüz gibi kapalı halde bunu böyle karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve tamamen kırmızı olduğu zaman bunu böyle yapıyorsunuz ve böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi tarif tabağa koyacağız.
Tabağına koy ye.
Ardından bunu alacağız. Yani şöyle göstereyim hatta.
Ben çıkıyorum.
Bunu alacağız. Tamam.
Deniz Efe ben çıkıyorum.
İçeceğimiz de burada.
Deniz Efe ben çıkıyorum.
Tamam. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.